Yengeç burcuna geçiyoruz.
Evet. Şimdi yengeçler yedinci evlerinde Plüto transiti yaşadıkları için gerçekten ilişkilerle ilgili çok köklü dönüşümler ve değişimler yaşadıkları bir zamandalar. Ev ve yerleşim konuları ile ilgili yılın ilk yarısı çok şanslı olacaklar ve hayallerini kurdukları bir eve taşınmak, ev almak, aile ilişkilerinde çok daha yapıcı ve sıcak gelişmelerde ihtiyaç duydukları o iç huzuru ve güven ortamını çok rahatlıkla bulabilmelerini kolaylaştıracaktır. on bir Ekim'den itibaren yengeçlerin aşk hayatlarında çok keyifli bir dönem başlıyor. Hayattan daha çok eğlenecekleri, o tutkularını, o kıskançlıklarını daha böyle bazen abartarak sergileyecekleri bir dönem olacak. E, tutulmalar açısından değerlendirdiğimizde parasal konularda çok önemli bir zamanda olduğunuzu gösteriyor iki bin on yedi yılı.
Değil mi?
Bu demek oluyor ki Aytaç, para gelecek, gidecek, <laughs> gelecek, gidecek.
Gelir gider.
Aynen öyle ama bence, e, çok böyle büyük yatırımlarda bulunmaktan ziyade biraz daha temkinli hareket etmeleri çok yerinde olacaktır. Çünkü borçlanmaya, gereksiz masraflarda bulunmaya zaman zaman açık olabilirler ki bu on bir Şubat'taki tutulmada biraz <laughs> şanslı.
Yengeçler gereksiz masraf yapmazlar, ben sana söyleyeyim. <laughs> Yapmazlar. Ben öyle yapan bir yengeç görmedim. Demek ki iki bin on yedi
Ama şimdi ikinci evde aslında aslan, yani böyle bir abartarak harcama şeyleri de var ama tutmak istediklerinde tutabiliyorlar.
ne kadar yengeç gördüysem sağlam yatırımlar yapıyorlar yani.
<laughs> Evet, ben bu konuda
Yani demek ki yengeçler ev ve aile konuları, aşk konuları ve parasal konularda iki bin on yedide çok şanslı dönemdesiniz.
konulardan yana şanslılar.
Diğer burçtaki insanlara da diyorum ki yengeçlerle iki bin on yedide iyi geçinin, değil mi? İşimiz düşebilir.
Kesinlikle. E, ama tabii ki şey, şimdi zaten yengeçler hep geçmişte yaşayan bir burç olduğu için bu Venüs Retrosu'yla birlikte çok yüksek ihtimal ilk aşklarıyla tekrar <laughs> böyle bir iletişim, bir karşılaşma.
Ne zamandı o? Mart ayında mıydı?
üç Mart'ta başlıyor, on altı Nisan'da bitiyor.
üç Mart on altı Nisan ayında yengeçler ilk aşkıyla tekrar karşılaşabilirsiniz. Tekrar eski konulara <laughs> bence de şey yapın yani, eski konuları konuşun, halledin, helalleşin.
<laughs> Çok seviniyorlar bence şu an. Halletmek, evet, helalleşmek <laughs> çok güzelmiş.
Helalleşin. Diyoruz.